İyi akşamlar öğretmenim ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size kuvvetin özelliklerini anlatacağım. Kuvvet mesela 3 özelliği vardır. Kuvvetin büyüklüğü, kuvvetin yönü ve kuvvetin doğrultusu. Kuvvet bir cismi hareket ettirebilir. Kuvvet cismin şeklini değiştirebilir veya arkadaşlar cismin yönünü değiştirebilir. Mesela bir top diyelim. Bunun şeklini veya bir oyun hamuru bunun mesela elimizle oynayarak şeklini değiştirebiliriz. Veya bir top diyelim. Bu topun mesela cisminin yönünü değiştirebiliriz. Mesela doğuya giderken batıya iletebiliriz. Bilgi vereceğim arkadaşlar size bununla ilgili. Kuvvet arkadaşlar dinamometre ile bir araçla ölçülür arkadaşlar. Yer çekimi 3 tane mesela dinamometremiz vardır. Yer çekimi, manyetik çekim ve kaldırma kuvveti vardır arkadaşlar. Aynı yönde olan kuvvetleri toplar, zıt yönde olan kuvvetleri çıkarırız arkadaşlar. Mesela şurada bir tane örnek verdim. Mesela bir top burada 6 tane mesela dinamometre şeyi 6 Newton. Mesela büyüklüğü 6, yönü mesela buradaki gördüğünüz gibi batı. Doğrultusu da doğu batı arkadaşlar. Bundan daha çok örnek verebilirim. Kuvvetin ölçen aracın içerisinde esnek bir yay bulunur. Ve bu kuvvetin şekli değişikliği olabilir arkadaşlar. Yapabiliriz. Not arkadaşlar, kuvvet çeşitli veya mesela ya da böyle size nasıl desem arkadaşlar, çeşitli veya top ya da mesela kutuyu mesela iletebiliriz arkadaşlar. Mesela batı ya da kuzeye iletebiliriz arkadaşlar. Burada da örnek verdim. Mesela bir arkadaşlar çubuk diyelim. Mesela bunun ölçtüm arkadaşlar 12 Newton. Şurada 15 Newton var. Şurada da arkadaşlar 9 Newton var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.